Herkese merhabalar. Kanalımıza ve bugünkü tarot yorumumuza hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki insanla ilgili sizi seviyor mu ve nasıl görüyor? Buna dair bir tarot yorumu, tarot okuması yapacağız ve kartlarımı buna niyetle karıştıracağım. Şimdi aklınızdaki insan dediğimizde bakın mesela abone olan kişilerin ilk başta dinlediği insanların yerine başka birileri alabiliyor. Başka birileri için dinleyebiliyorlar daha sonrasında. O yüzden kime niyetle dinliyorsanız onun için geçerlidir. Onu söyleyeyim. Hani böyle bazen soruyorsunuz, aklınızda kalıyor. Bu kişi için geçerli midir? Şu kişi için geçerli midir? Zaten eski mesela ex partner ya da flört için belirtirsem onu başlıklarda belirtiyorum. Ona niyet ediyorum. Ama bu okumalarımızda niyet daha çok aklınızdaki insanın sizi yani kim olduğu hiç fark etmez. Siz kime niyetleniyorsanız, yani kime özellikle bu videoyu açarken ya da dinlerken enerji yansıtıyorsanız, akıtıyorsanız bu kişidir o. Yani bu noktada kafanız karışmasın, soru işaretleri oluşmasın. Tabii ki kolektifte hangisi yoğunluktaysa, hangi enerjiler yoğunluktaysa o geliyor. Ama zaten dinlediğinizde de siz anlayabilirsiniz. Hani bu bana uyuyor ya da bu bana uyumlanmıyor, uyumuyor şeklinde. Anladığınızda dinlemeye devam etmezsiniz. Bu sizin için daha iyi olacaktır. Yoksa hani size uymuyorsa ve dinlemeye devam ederseniz zaten doğru yorumları değil, yanlış yorumları alabilirsiniz. Şimdi özellikle burada niyet ettiğim şey bu kişinin sizi nasıl gördüğü. Önce sizi nasıl gördüğüne bakmak istiyorum. Daha sonrasında da sorularla devam edeceğiz. Yani kartlarımıza aklıma gelen soruları soracağım. Size karşı olan sevgisine ya da niyetine dair. Ama şu an böyle detaylı bir biçimde ilk önce size nasıl gördüğüne bakmak istedim açıkçası aklınızdaki insanın. Ya bu evliler için de geçerli olabilir bu arada ya da ayrılılar için de geçerli olabilir. Hani önemli olan burada enerji. Hangi enerjiyi yansıttığınız. Bazı insanlar birliktedir ama mesela ayrılık enerjisi bile yansıtabilirler. Anlatabiliyor muyum? Hani bu kolektifle ilgili bir durum. Ve tabii ki sizin ne kadar enerji aktardığınızla ilgili bir mesele. Şimdi bu kartların hepsi tamamen aklınızdaki kişinin sizi nasıl gördüğüyle ilgili. Zaten Katina'yı da kullanıp daha sonrasında annem oyuncaklarını oynasana. Bak şurada. Şurada. Daha sonrasında sorularımızla devam edeceğiz. Tamam. Şimdi şöyle bir kartlarımı açıp bakacağım ve tabloya göre yorumlayacağım bu insanın sizi nasıl gördüğünü. Şöyle biraz hatta daha net görün diye yamuk olacak ama kenarı kayıklayayım ben de. Yalnız göremiyorsunuz. Şöyle yapalım.
Tamam. Kartları da zaten çekeceğim biraz. Kupa ikilisi. Tersten de başladım. İmparatoriçe, vay. <laughs> Nasıl güzel kartlar geldi. Kılıç Kralı. Değnek Yedilisi. Ermiş. Aşıklar. Bolluk. Koşullama. Soytarı. Sessizlik. Yolculuk. Bilgiden vazgeçmek. Hayal. Yenilenme. Bir fincan çay. Öfke. Mutlu aile. Üçüncü çakra. Kırık kalp. Komşu olasılıklar. Dördüncü çakra. Gamhat. Fareler. Valide. Selçuk Sassa. <laughs> Kale. Katina destesi o kadar farklı geldi ki. Neyse, şimdi şöyle bir kartlarımızı yorumlamaya başlayalım. Özellikle bu insan sizi nasıl görüyor dediğimizde şöyle bir durum söz konusu. İlk açtığım kart kupa ikilisiydi ve yanındaki kartlara da bakarak şöyle bir şey söyleyeceğim size. Beraber olmak isteyen bir kişi sizinle net bir şekilde. Birlikteyseniz de zaten size karşı duyguları olan ve sizin de ona duygularınızın olmasını isteyen bir insan. Beraber değilseniz de, şu an bir ayrılık aşamasındaysanız da sizinle beraberken mutlu olan bir insan diyebilirim. Yeni biri ise de aynı şekilde sizinle birlikte olmaya dair bir isteği var. Çünkü sizin kıskanılacak bir insan olduğunuzu düşünüyor. Yani kıskanılacak derken böyle mal varlığınızı vesaire kıskanmak değil de daha çok hani kendisinin, nasıl desem, size karşı başkalarının ilgisinin olabileceğini düşünüyor. Bir şekilde sizin ilgi çekebilecek bir insan olduğunuzu düşünüyor. Buna dair bir kıskançlığı var olarak gelmiş açıkçası burada gördüğüm kadarıyla. Ve merkez kartları da İmparatoriçe ve Ermiş kartıyla şöyle bir durum söz konusu. Şimdi İmparatoriçe bize zaten destenin en güçlü kadınını anlatır. Hani öyle söyleyeyim ben size. İmparator neyse İmparatoriçe de o kıvamda gelir kadın figürü olarak. Ama burada cinsiyetiniz hiç fark etmez. Ya bu insanın bir kez de merkezde ne düşünüyor dediğimizde klasik destede merkez kartlarda çıkmanızda İmparatoriçe ve Ermiş çıkması yani güzel, kıskanılacak bir etki açıkçası. Hani size bir şeyleri yansıtamıyor olabilir, gösteremiyor olabilir. Bunun sebebi burada Aşıklar kartıyla biraz size karşı kafasının karışık olduğunu da görüyorum bu insanın. Hani yani birlikte olmak istiyor. Biraz kıskançlığı da var, evet.
Ve değerlisiniz de bu insan için, değer de veriyor. Hatta bunu size söylemiş dahi olabilir. Çünkü bir şekilde ona duyguların anlamını hissettiriyorsunuz. Ama şöyle bir şey, hem kafası karışık, hem bir şeyler ani başlamış veya ani bitmiş olabilir. Yani çünkü size karşı şöyle bir bakış açısı da var. Gerçekten biraz özgürlükçü bir insan olduğunuzu da düşünüyor. Hani yeri geldiğinde kestirip atabilecek ya da yeri geldiğinde nasıl desem keskin sözler sarf edebilecek bir yapınız olduğunu da söylüyor. Bu yüzden aşk konusunda, duygusal konularda size karşı bir şeyler hissetmesine rağmen biraz kafa karışıklığı içerisinde diyebiliriz açıkçası. Size bakış açısında şöyle bir şey de var. Gerçekten arada mesafe olanlar olabilir burada yolculuk kartıyla beraber. Ya da arada mesafe yoksa da bu kişi size baktığında nasıl desem hani böyle bir sizinle bir şeyler yapmayı hayal ediyor. Bir şeyler yapmak istiyor diyebilirim. Ama şu an sessizlik kartıyla beraber bu kişinin sizi sessiz gördüğünü de söyleyeceğim. Hani arada iletişim olmayabilir. Bu yüzden sessiz görüyor olabilir. Ya da gerçekten sessiz bir karakteriniz vardır. Hani daha çok mesela kendisi konuşuyordur, siz dinliyorsunuzdur. Belki bu anlamda da sizi sessiz görüyor olabilir. Şimdi merkezde yine bu destenin merkezinde de soytarı kartı çıkmış sıfırla beraber. Şu şöyle, ya bu kişi sizin kalbinizin kırık olduğunu düşünüyor bir kere bir yerde. Kendisi kırmış olabilir, başkası kırmış olabilir. Bilemiyorum. Ya da belki bir derdinizi, sorunuzu paylaşmışsınızdır. Ama bir şekilde kırık bir kalbinizin olduğunu biliyor. Ama bunu ne kadar kırgın, kırık olsanız da çoğu zaman hani umursamadığınızı düşünüyor. Mesela bir ayrılık yaşadıysanız bile hani bu ayrılıktan üzgün olduğunuzu biliyor ama çok umursamadığınızı düşünüyor diyebilirim. Siz burada ilişki tipinize göre alabilirsiniz bu senaryoyu. Ama çok işte bu sizi kıran, üzen durum neyse bundan güçlü bir şekilde kalktığınızı düşünüyor açıkçası. Bir de şöyle bir şey, maddi olarak bu kişiden daha iyi bir yerlerde olabilirsiniz ya da manevi olarak da hani bir bolluk içerisinde olabilirsiniz. Hani sizin bu insana karşı daha huzurlu bir yapınız var. Kendisi o kadar huzurlu değil açıkçası. Ve sizin bu huzurunuzu da kıskanıyor bir yerlerde diyebilirim. Ama şunu çok net bir şekilde görüyorum ki bu insan sizin başkaları etkisi altında kaldığınızı düşünüyor. Yani aileden birileri etkisi altında kaldığınızı ya da arkadaş çevrelerinizden birisinin etkisi altında kaldığınızı, yani birilerinin sizin hayatına nasıl desem böyle yön verdiğini düşünüyor ve kötü enerji olarak görüyor bunları. Çünkü bu destede koşullama olarak çıkmış. Katina'da da ay ne biçim nefes aldım az önce, o çıkan ses neydi? <laughs> Tıkanmışım. Ve Katina'da da diğer kartlarla zaten Valide, Selçuk, Sasla, fareler vesaire gerçekten çevrede ya sizi aşağı çeken ya da belki de aranızdaki dinamiği, ilişkiyi aşağı çeken insanlar olduğunu düşünüyor açıkçası diyebilirim. Ama şöyle bir şey de var. Şimdi burada Katina destesine gelmişken kale kartı da verdi en sonunda bize.
Ya size karşı sebebini bilmediği bir güveni var bu insanın, onu söyleyeyim. Yani bir şekilde bir güven duyuyor, bir güveniyor, yani güvenilebilir birisi olduğunuzu düşünüyor ama zaten şöyle bir şey, o sizin güvensizliğinizin farkına varmış. Çünkü sizde açıkçası biraz şeyi görmüş. Çevreye karşı bir güven sorununuzun olduğunu, yani çevreye çok güvenemediğinizi görmüş. Ve belki de sizin bu güven probleminizden dolayı o size güvenmeyi seçmiş olabilir. Sizi güvenilir görüyor diyebiliriz. Şimdi yine şöyle bir durum var. Ya gerçekten bazen böyle estirip gürleten bir karakter olabilirsiniz ya da bir şeyleri kestirip atmış olabilirsiniz. Çünkü hem öfke hem bilgiden vazgeçmek kartı. Sanki aranızda bir olay yaşanmış da bir sinirinizi ya da bir patlama anınızı ya da bir ters soğuk tavrınızı göstermişsiniz gibi gözüküyor. Ama bu insan sizin o hayalci yönünüzün, işte hayallerinizin peşinden koşmanızın ya da kurduğunuz hayallerin farkına varmış açıkçası. Ve sürekli kendinizi bir şekilde yenilemeye çalıştırdığınızı, geliştirmeye çalıştığınızın farkında. Ve şöyle bir şey, sizin sevgisel konularda biraz probleminiz olabilir. Hani insan sevmiyor olabilirsiniz ya da bazı şeyleri sevemiyor olabilirsiniz. Daha önce yaralar almışsınız. Zaten aynı şey bu. Bu yaralarınızın da farkında olan bir insan size karşı hani bunu da düşünüyor. Ama bakın şunu da biliyor. Değnek yedilisi ve komşu olasılıklarla burada net bir şekilde ya sizin çevrenizin hani böyle boş olmadığını, başka insanların olduğunu, başka tercihlerinizin olabileceğini kendi içerisinde düşünüyor diyebiliriz. Bu tabloya baktığımda açıkçası bana gelen mesajlar bu şekildeydi. Hani bu insan sizi düşündüğünde de daha çok nasıl görüyor dediğimizde de hani bunlar. Şimdi diğer sorularıma geleceğim. Klasik desteğiyle devam edip. Hani bu kişinin bir sevgisi var mı? Ne kadar çok hani dedim. Bir hani bir ne söylesem. <laughs> Size karşı bir sevgisi var mı? Kartlara bunu sormak istiyorum ve aranızda daha sonrasında neler yaşanacak onlara da bakmak istiyorum. Şöyle klasik destemi aldım. Bu kartları da toparlayalım. Kartlarımızı da karıştıralım. Şimdi niyetim özellikle bu insanın size karşı olan duyguları. Yani duygularında neler var, duyguları neler? Bunları görmek istiyorum. Kılıç şövalyesi, kılıç dörtlüsü, kılıç ikilisi. Bakın yine o kararsızlığını verdi bu kişi. Kupa üçlüsü, değnek ası, değnek kraliçesi, Kılıç Kralı, İmparatoriçe. Şimdi duyguları neler dediğimizde de çok farklı kartlar vermedi. Size karşı bir pişmanlığı var sanki bu insanın. Hani ya gereken adımları atmamıştır ya hani yeni biridir, çok fazla düşünme aşamasındadır, sizi tam tanımıyordur ya da ex partnerdir ya da eşinizdir, bilemiyorum. Bir pişmanlığı size karşı şöyle bir düşünme aşaması var kendi içinde. Bir de bunun sadece siz ikiniz arasında bir ilişki olmadığını düşünüyor. Bakın burada da az önceki kartlar gibi verdi. Hani komşu olasılıklar kartı gibi düşünün. Ya üçüncü birileri karışmış araya ya da sizin gerçekten birileri etkisi altında kaldığınızı düşünüyor. Ama bu kişi açıkçası yani duyguları ne dediğimde biraz pişman, biraz pasif, daha çok düşünce dünyasında. Çünkü araya başkaları karıştı diye düşündüğü <laughs> için biraz da kendi kafasında karışık sizinle ilgili. Tam olarak tanıyamadığı ya da algılayamadığı yönleriniz var diyebilirim. Emin olmadığı, belki kendi duygularından bile emin olmadığı durumlar söz konusu. Ama hani beni seviyor mu derseniz bu kişi size değer veriyor. Hani İmparatoriçe kartını iki kere verdi bize. İki kere gösterdi ve sundu burada önümüze. Hani gerçekten hissi olarak en derinlerinde size değer verdiğini hani ve bu insan için bir nasıl desem yükseklerde bir yeriniz olduğunu söyleyebilirim. Ama bir de değnek kraliçesi vardı. Hani belki de araya karışmış başka bir kadın da olabilir. Çünkü bakın kılıç ikilisi, İmparatoriçe, değnek kraliçesi. Şöyle bir üçleme geldi. Şurada da kupa üçlüsü vardı. Yani böyle bir hikayeniz de olabilir ama asıl sorumuz size karşı olan duyguları dediğimde ben hikaye değil daha çok duygularına yönelmek istiyorum. Değnek dokuzlusu, değnek ikilisi. Evet, çok merak ediyor özellikle sizi ve daha fazla tanıma ihtiyacı duyuyor. Yeni biri ise dediğim gibi daha fazla tanıma ihtiyacı duyuyor. Eğer zaten tanınan biri ise merak ediyor ama kendisini şöyle size karşı olan duygularında bir geri moda, bir savunma moduna almış diyebilirim. Çünkü size karşı duygularında şu an bir soğukluk da var. Hani aranızdaki soğukluk olabilir. Şu an soğuk bir tavır ya da tablo içerisinde olabilirsiniz. Hani bu yüzden bir soğukluk varmış gibi gözüküyor. Çünkü size karşı olan duygularına şu an çok eylemde bulunmak istemiyor. Hani var bir şeyler ama ben biraz daha izleyeceğim, biraz daha gözlemleyeceğim dediği bir evrede. Zaten kılıç dokuzlusuyla yine burada sizi düşündüğünü söyleyebilirim. Size karşı hani düşündü derken bir dakika hapşuracağım. Hapşuramadım. Düşüncesi derken şöyle bir durum. Daha çok ne olabilir, ne hissediyorum tarzı kendi içinde düşünceleri var. Ama değnek dörtlüsü kartıyla beraber tabii ki burada bir ciddi bir niyette barındırıyor size karşı açıkçası. Hani çok duygu vermiyor ya da çok duygusal gelmiyor bu kişi ama bunu bilmenizi isterim. Şimdi şöyle bir de aranızda neler yaşanacak bunlara bakalım.
Aranızda neler olacak? Sizi neler bekliyor? Bunlara şöyle bakalım. Kartlar kendilerini attılar. Bu arada yine burnum akıyor ya da sesim biraz boğuk boğuk geliyor. Kış mevsimlerinde bende olan bir şey bu, olan bir durum. Aynı zamanda bir de çok yoruldum. Hani git gel, şehir değiştir, uyku düzeni alt üst oldu. Bir yandan çok çalışıyorum. Her gün video çek. Hani çekemediğim günler üzülüyorum. Aklım kalıyor. Bir yandan özel açılım yap. Özel açılımları yetiştirmeye çalıştı. Çünkü hani öyle insanlar var ki bazen çok ihtiyaçları oluyor ve kıramıyorsunuz. Mesela çok dolu oluyorum o gün. Mesela bir sürü insan oluyor. Daha kendime bile zaman ayıramamış oluyorum. Ama lütfen Bilge Hanım falan dediklerinde kıramadığım, yani kıramayacağım kişiler oluyor. Bu sefer ne oluyor? Ne benim ev temizliği kalıyor, ne duş kalıyor, ne uyku kalıyor. Tabii ki bunu yakınmak için söylemiyorum bu arada. Hani sesim niye böyle çıkıyor? Yoksa düşük enerjilerde değil mi? Enerjim çok yüksek zaten, hani çok fazla her anım bir şey yaparak geçiyor. Sürekli enerji harcayarak geçiyor. Bu havalarda işte biraz böyle durumlar söz konusu. Ya benim gibiler vardır kesinlikle. Gerçi havalar çok soğuk değil ama nasıl desem böyle bir temiz bir hava yok. <laughs> Yani temiz bir oksijen yok. Uyandığımızda yorgun uyanma durumu var ya, hani böyle bir ağrılarla uyanma durumu. Öyle bir durum içerisindeyiz. Tabii biraz da kilo da aldım. Onun da etkisi var. Evet. <laughs> Tamam. Şimdi şöyle bir bakalım. Bu insanla sizi neler bekliyor şimdi. Konuyu çok sapıttığım için tekrar enerjileri topluyoruz buraya. Bu insanla sizi neler bekliyor, neler olacak? Şöyle bir kartların hepsini açmak istiyorum. Değnek onlusu, değnek kralı, ermiş, imparator, kılıç şövalyesi, kurban, kardeşlik, altın tutan erkek, yin yang. Kardeşlik vardı, çok garip. Aşık, merkezde ve zafer, zaman, ruh kapısı, o, fırtına uyarısı. Şimdi şöyle bir şey, bu kişiyle sürecinizde şöyle bir dalgalanma dönemi var açıkçası. Hani şöyle bir durum, bir tablo var önümüzde. Şimdi bir süre zaten çok yorgun ve önünüzü göremeyen bir halde olacaksınız bu insanla ve aranızda bir takım soğukluklar olabilir. Karşılıklı olarak bir ego, çatışma ya da birbirini anlayamama durumları söz konusu olabilir. Bunu söyleyeyim. Burada kurban kartıyla beraber özellikle hani kesinlikle birinin canı yanacak başlarda bu ilişki ya da iletişim içerisinde, farkında olarak ya da farkında olmadan. Ama 22 kartıyla burada kesinlikle hani ruhani bir bağ da olabilir aranızda gibi gözüküyor. 22, burada da 2 var, burada da 2 var.
Ya birbirinizi dengelediğiniz bir an var ama daha çok kardeşlik kartı gelmiş. Aranızdaki bağ da farklı bir durum var. Birbirinize benzediğiniz bir takım yönler var. Ego ya da gurur anlamında. Hani birbirinizi dengeliyorsunuz ama daha sonrasında bu biraz şaşıyor. Yani çok garip değil mi? Şurada yin yang vermiş, şurada kardeşlik vermiş. Burada birbirini tamamlayan iki parça, burada birbirinin aynısı iki parça. Aslında evet, yani bir belki ikiz alevlikten vesaire de bahsediyor olabilir. Ama bir süre karşılıklı olarak istenilen adımlar atılmayacak benim gördüğüm kadarıyla. Şimdi merkezde şöyle bir şey, birbirinize olan sevginizi ya da hislerinizi içten içe kabul ettiğiniz bir durum olacak. Hani bu kabul edilecek ya da hissedilecek. Bu anlamda yine bir zaferiniz var bu insanla olan durumunuzda. Ama karşıdan çok eylemsellik bekliyorsanız bu beklediğiniz eylemsellik hani istediğiniz durumda gelmeyebilir. Çünkü İmparator kartıyla burada gerçekten biraz egoların, gururun konuşacağını tekrar görüyorum ben. Biraz güç savaşlarına doğru gidilecek. O yüzden bu durum zamana bırakılacak diyebilirim. Ama en sonunda şöyle bir, hani bu sürecin sonunda Kılıç Şövalyesi o ve fırtına uyarısı geldi. Bu insanla yaşayacağınız gerçekten hani çatışmalı değil de sanki bir olay olacak ve bu olay bir anda gerçekleşecek. Biraz can da yakabilir bu şey. Tam hissedemedim. Ama bu kişinin sizin için gerçekten kutsal bir tarafı olduğunu ya da sizin onun için kutsal bir tarafınız olduğunu düşünüyorum. Bu fırtına uyarısı neymiş bakalım. Ya yine aranızdaki aşkla ilgili bir şey olacak ama bir takım yanlış söylenmiş ya da ikili oynanmış durumların açığa çıkmasıyla ilgili bir konu gündeme gelebilir. Ya da arada çocuğunuz varsa çocukla ilgili bir durum olabilir. Bir sırt dönüş de gerçekleşecek bir yerde gibi gözüküyor. Ya şöyle bir şey, bu tabii ki bu insanla sonsuza kadar gidecek yolunuz ya da sonsuza kadar olacak durumunuz değil. En kısa sürede şöyle bir, önce bir yorgun olup hani bir şeyleri dengelemeye çalışıp daha sonrasında bir zafer elde edip aşka karşı sonra yine biraz geri çekilmeler olabilir. Dediğim gibi aranızda biraz dalgalı sular, dalgalı durumlar var gibi gözüküyor. Bakın örtünme, gizlenen bir şeyler var çünkü çöl, ışık, papirus, kıyamet, fırtına uyarısı gibi düşünün kıyameti, aşıklar, günaha çağrı, geçiş. Şimdi şöyle bir şey, bu kişinin ya gizlediği bir şeyler var ya da gerçekten bu aşk ve iletişim içinde gizlenen bir takım durumlar var. Şimdi bunlar açığa çıkacak ama o süreç içerisinde biraz kendinizi hiçbir şeysiz hissedebilirsiniz. Yani bu insan hiçbir şekilde bana gelmiyor ya da hiçbir şekilde adım atmıyor ya da ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum tarzı bir durumunuz olabilir.
Ama yine burada merkezde aşık ve aşıklar kartı geldi. Bir şekilde aranızdaki o bağı hissedeceksiniz. Yani şöyle bir şey, yasak aşk olabilir, olmayabilir. Ama hani yasak, günaha çağrı kartı burada yasak aşksa genelde geliyor ama olmayanlar için de şöyle bir şey. Bu sizin işte egoların, gururun devreye girdiği konulardan bahsediyor. Buraya bir değişim gelecek ama önce dediğim gibi bu insanla biraz daha sarsıcı bir süreciniz var diyebilirim. Hani çok duygusal yaklaşmayabilirsiniz şu süreç içerisinde birbirinize. Hani ne kadar zaman derseniz benim gördüğüm burada 9 haftaya kadar sürebilir bu. 9 haftalık bir süreci varmış gibi gözüküyor. Hani bu süreç içerisinde belki çok romantik tavırlar içerisinde olmayabilirsiniz birbirinize karşı açıkçası gördüğüm kadarıyla. Yani tüm kartları elimden geldiğince sizin de enerjilerinizde yorumlamaya çalıştım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Tabii ki aklınızda sorular varsa özel açılım daha net cevaplar verecektir. Onu söyleyeyim. Çünkü bazıları şey düşünüyor. Özel açılım aldım bana uymuyor, kolektif bana uyuyor. Özel açılım size uyar. Özel açılım kişinin kendisi içindir. Çünkü bazı konuları tam net bilmek istiyorsanız özel açılım alabilirsiniz. Aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim var. Oradan bana yazarsanız, ulaşırsanız açılımı gerçekleştirmiş oluruz. Bu arada ben özel açılımları bizzat her şeyle kendim ilgileniyorum. Yani hani bir işte asistandır, başka biriyle konuşun durumu yok. Instagram'a ya da mailime gelen mesajlara, ki kendi mailim bu ve Instagram'da işte tarot hesabımızın Instagram'ı, hepsine bakıp cevap veriyorum. Açılım yaptığımız telefon numarası da bizzat şahsi telefon numaram. Onu sadece açılımı netleştirdiğimizde paylaşmamın sebebi bu. Çünkü annem, babam, arkadaşlarım hangi numaramı biliyorsa, ben hangi numarayı kullanıyorsam onu kullanıyorum iş içinde. Hani bu durum içinde. Neden diye soracaksınız. Hani bir asistana ya da bence farklı bir telefona gerek yok. Çünkü benden özel açılım alanlar bilirler ki hani bir sohbetimiz de olur daha devamında ya da bunun devamı gelir, orada kalmaz. Tabii ki sıkıntı yaşadığımız durumlar oluyor ama istisnalar <laughs> kaideyi bozmaz, onu söyleyeyim. Ve ben böyle hani hiçbir zaman bir asistan bir şey tutmayı düşünmüyorum. Çünkü buna gerek yok. Ben bizzat kendim konuşmak istiyorum insanlarla. Niye ben konuşmadığım, hani halini hatırını sormadığım, bir merhaba demediğim insana tarot bakımı yapayım ki? O zaman nerede kaldı bu samimiyet? Hani böyle bir düşüncem var açıkçası. Bunu da söylemiş olayım dedim. Umarım açılım hoşunuza gitmiştir ve umarım rezone olabilmişsinizdir. Eğer rezone olduysanız kanalıma abone olabilirsiniz ve açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.